Buradan söylemek istediğin bir şey var mı?
Merci. Seni seviyorum.
<laughs> Bize biraz Almanca konuşur musun?
No klaklat.
Bana bir Almanca seni seviyorum der misin?
Kanka, Almanca seni seviyorum nasıldı? Ich liebe dich.
Ha?
Ich liebe Ich liebe dich.
Ich liebe dich. Tamam.
Ich liebe dich.
Boş ver, sen Kürtçe söyle aşkım. <laughs> Bak nasıl yakıştı ağzına, gördün mü? <laughs> Elin geçti mi?
Geçmiyor. Bu ne ya?
Arkadaşlar, Burak'ın eline bakar mısınız? Gösterir misin elini?
Ya bu Geçmiyor ya.
Görünüyor mu? Getir bakayım. <laughs>
Oo Yasin Bey.
Aşkım konsere gidiyormuş.
Onları yolcu ediyorum.
Ben de bir imza bıraktım diye. Valla ben yapmadım bu arada. Kendi yaptı. Dur dedi, bir sürpriz yapacağım sana dedi. Yazdı ama o kadar ruj arasından geçmeyen rujla yazmış. Şansa bak. Ben yapmadım.